Adım Cafer. Boyum 1.10. Kilo 25. Gözlerimin rengini bilmiyorum. Juke'ı dinlemeyi severim. En sevdiğim yazar Manapınarından Pınırından Hasibeni Ahmet. En sevdiğim futbolcu Yeni Mahalle'den Avidin'in Mehmet. Samsun 216 ve Parlamenti severim. Doğumun bir atışası vardır. Sağlığınız için, yeni rakı için. Kısa boylu ve mavi gözlü kızları severim. Katilimi namazgah dağlarında geçiririm. En sevdiğim araba Murat 131. Tekno ve kemençeye bayılırım. Zafer mekanım yeni mal. Lakabım 35'lik rakı. En sevdiğim hocam ilkokulda Kenan hocam. En sevdiğim komedyen yeni mahallede Michael. Dayak yemeği severim. En iyimiz olduğum şey tek sigaramın istenmesi. Channel, channel'da pis işler. Benim adım Cafer. Allah'ınıza gider. Korkun benden. Senden mi Cafer? Evet, benden. <laughs>